Kıskançlık, hepimizin tanıdığı güçlü bir duygu. Peki neden var? Evrimsel açıdan kıskançlık, atalarımızın hem kaynaklarını hem de eşlerini korumasına yardımcı oldu. Bu duygu, insan topluluklarının ilk dönemlerinde hayatta kalmak için kritik bir rol oynadı. Küçük kabilelerde yiyecek, barınak ve güvenlik gibi kaynaklar sınırlıydı. Kıskançlık, bireylerin bu kaynakları korumasını sağladı ve grubun bütünlüğünü güçlendirdi. Aynı zamanda eş seçimi ve üreme şansı için de rekabet vardı. Kıskançlık, potansiyel eşleri başkalarından koruma motivasyonu yarattı. Başkalarının sahip olduklarını kaybetme korkusu, sosyal ilişkilerde de önemliydi. Kıskançlık, grup içindeki statüyü ve bağlılığı korumaya yardımcı oldu. Bilim insanlarına göre kıskançlık beynimizin hayatta kalma ve duygusal tepkilerle ilgili bölgelerinde işlenir. Bu yüzden, bu duygu hem bireysel hem de toplumsal evrimimizde kalıcı bir iz bırakmıştır. Bugün ise kıskançlık, artık sadece hayatta kalmakla ilgili değil, başarı, statü, ilişkiler ve hatta sosyal medyadaki beğeniler bile bu duyguyu tetikliyor. İnsan beyni başkalarıyla kıyas yapmaya programlıdır. Kıskançlık bazen bizi daha çok çalışmaya, ilişkilerimizi korumaya yönlendirir. Ama kontrol edilmediğinde huzurumuzu bozar ve bizi tüketir. Kıskançlık, hem bizi zorlayan hem de büyümemize yardımcı olan bir duygu. Onu anlamak, kendimizi ve ilişkilerimizi geliştirmemize olanak tanır. Kıskançlıkla yüzleşmek, daha güçlü ve bilinçli bireyler olmamıza katkı sağlar. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.